Evet, başlayabiliriz mi abi? Olabilir sana. Biraz küçük de olmasın yeter. Tamam mı? Bunlar çıkar şimdi. Sıcak olur. Küçüğünü mü istiyorsun? Küçüğü var mı bunun aynısından? Merhaba. Mavisi varsa tamam mı?
Şimdi
Bu tamam mı? Bu tamam mı?
Bunlar da senin.
Onlar kısa mı? Yok. Hocam siz buyurun.
Bir tane
Buyurun hocam.
Evet.
Teşekkür ederiz. Teşekkür edin çocuklar.
Geldim Allah haftası.
Hadi. Bugün uyuyor mu?
Misafirlerim.
Tamam mı Sefa, bu tam mı? Tam oldu Sefa bu. Bu renk güzel. Kızlar sever, benim de bir kızım var. Adı Defne. O da bu rengi çok seviyor. Tamam. Bunu da al cebine koyun. Bu da bununla uyumlu olmuş. Rengi güzel olmuş. Tamam mı? Hayırlı olsun.
Bak kardeşim yaptı.
Dışarıda komple.
Ve liseden katılan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'nin yapı kulübü ile ilgili onu arkadaşlar da burada bir tespit çalışması yapacak. Bu sene de o ilk olacak. Bu açıdan da tekrar bir farklı bir bakış açısıyla da okullarımıza bakacağız. Köy okullarımız gerçekten bizim için çok önemli. Teşekkür ederiz.